Esra Hanım. Ne oldu Canan?
Misafiriniz var efendim.
Tamam. Buyurun, beni görmek istemişsiniz.
Bu ne resmiyet Esra Hanım? İnsan çocuğun babasını böyle mi karşılar?
Levent. Ne işin var senin burada?
Ters bir şeyler hissediyorum.
Evet, burada olman gibi.
Normal davranmıyorsun.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle Levent. Doğan birazdan burada olur.
Doğan'ın gerçeği öğreneceğinden korkuyorsun değil mi?
Ne zırvalıyorsun?
Doğan'ı kandırıyorsun.
Yeter. Yeter, hadi defol git buradan. Hadi yürü.
Benden öyle kurtulmak kolay değil. Esra Hanım.
Tamam. Sakince konuşalım. Ne istiyorsun?
Babacık çok hasret kaldı. Beni bilirsin. Hasretine dayanamıyorum.
Ela'dan bahsediyorsan eğer onun senin gibi bir babası yok artık.
Ela, Ela. Bu genç yaşımda senin yüzünden başıma bela. Sen istedin, çocuk yaptık. Sonra sen yine istedin. Gittin buralardan. Ama sen bana bunların karşılığını ödemiyorsun. Böyle anlaşmamıştık Esra'cığım.
Nasıl anlaştık?
Paramı istiyorum. 2 aydır tek kuruş göndermiyorsun. Ama ben gelip istediğimde de Doğan para meselesini öğrenecek diye ödün kopuyor. Benim umurumda değil. Ben sadece paraya hasretim. Yokluğu çekilir dert değil.
Biliyorum aksattım bu ara ama bunun için kalkıp buraya geleceğini düşünemedim.
İşin ucunda para varsa gelirim Esra'cığım.
Sakın.
Para için her şeyi yaparım. Bunu da unutma.
Halledeceğim dedim. Git hadi. Bir daha da sakın buraya gelme.
Getirtme o zaman. Zarara çıkarsın.